Hepinize merhaba. Spore'un büyük ihtimalle final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Save dosyamı falan aktardım sonunda ve şuradan oyuna girişimizi yapalım. İnşallah normal çalışacak. Girip denemedim save'i ama çalışacaktır büyük ihtimalle. Diğer bilgisayardaki save'i direkt aktardım çünkü. Çözünürlük büyüdü. 1080p oldu. Ama videoyu aktarabilmek adına YouTube'a, yani ikinci video olarak atabilmek adına 720p şeklinde yükleyeceğim. Ama bazı ayarlamalar yaptım. Fazlasıyla net olacaktır görüntü yine. Evet, şimdi daha fazla konuşmaya ara verip en son nerede kalmıştık ya biz? Şu adamlarımıza bir gidelim. Yıkın yıkın şunu. Ha evet. Biz buraları almıştık. En son burası kalmıştı bir tek. Şurayı hemen Capture the City yapıyoruz. Sarılar zaten artık bize kızdı. Onun artık kaçarı yok. Şunu halledin gençler hemen. Vurun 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 vurun. Bunlar bize dalacak mı? Aha, bir tanesi patladı ya. Dur, en yakındaki şehrim burası. Şuradan 4 tane daha yaptım. Şunları göndereyim ben. Aldık bile mi? Şehrin saldırı altında diyor. Nasıl? Hangi şehrim? Bunlar? Aha! Aha! Dur. Tamam tamam. Dur, buraları geçtik biz. Şunları hemen yerleştirelim. Onayla. Yıkın burayı. Yıkın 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 yıkın. İlk şunu, ilk şunu, ilk şunu patlatın. Abo, neler oluyor ya burada? Dur, dur, dur. Siz gitmeyin. Siz geri gelin. Şunları bombalayın. Hii. Anam, anam, anam. Şuraya başka koyabiliyor muyuz? Yok, başka buraya koyamıyoruz. Alttan Mighty Bomb. Dur, bunu kullanacağız ama şu anda değil. Şu an burası daha öncelikli. Ne yapıyorlar? Niye ateş etmiyorsun sen? Hii. Bir dakika. Sarılar bize geçti. Bu yukarıdaki şehri aldı benimkiler. Aynen, tamam. Yukarıdaki şehri aldılar. Onda sıkıntı yok. Şurada da bir olaylar oluyor.
Ne yapıyoruz? Aa, artık uçak uçurabileceğiz. Artık uçak uçurabiliyoruz. Allah'ım tam işte listede çok fazla arkadaş listesi olunca böyle oyunu etkileyebiliyor. Burayı military seçiyoruz tabii ki de ve artık şöyle yapıyoruz. Şunu sat, hatta şöyle şunları sat ve şuradan bir adet uçak tasarlayacağız. Uçağa tabii uğraşmayacağız hemen. Şuradan bakalım şöyle güzel bir şeyler var mı Sporpedia'da. Hadi bakalım. Everything. Bu fena değil. Şimdi saldırı gücü fazlasıyla yüksek olsun istiyorum ben. Bak bu fena değilmiş Blackbird ama kaç? 30 atak gücü var. Biraz gene bir 30'larda olsun tabii saldırı gücü. O 38. O bak fena değilmiş bu. Bakalım bakalım. Şu an saldırı gücüne odaklanmak istiyorum da ben. Tabii HP'mizi de çok aşağıda bırakmamak lazım. Sen fena değilsin gibi ya ama 30, 38 yok. Sanki bu daha iyi olacak gibi. Hem hemen de ölmez. Hemen de ölmez. Şu. Evet. Blackbird uçağımız böyle hayalet uçak tarzı bir şey olacak. Adı da Bob Plane olsun. Bob'un uçağı. Onayla. Tamam. Artık arabaları satıp satıp uçak basacağız. Hemen şöyle göstereyim ben size. Neredesiniz? Gelin bakalım. Koşun koşun koşun. Hemen halledin şunları. Siz de gençler saldırın. Hatta dur ya, ben şu arabaların tamamını yok edeyim. Hepsini uçağa çevirelim bunları. Tamamdır. Tamam. Al al al. Aha. Aa, para kalmadı. Dur. Uçaklarım neredeler? Tamam. Hallettik mi? Tamam vallahi. Ah, şunu da alın hemen. Bunlar ne atıyorsa böyle tarıtlarım saldırmıyor adamlara. Öyle saçma bir şey yapmışlar. Şimdi. Deniz aracım kaldı mı? Sen neredesin acaba? Oo dur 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 dur.
Seni bırak. Sen git şunu al. Ay, ulan gene gelmişler ya buraya. Dur şuradan azıcık daha uçak alalım biz. Yok edin şunları. Allah'a cazır cazır ne güzel de doğuruyorlar. Tamam, bunları hallettik. Hemen gelin bir de şuradan şunu kesin. Sen şuraya, sen şuraya. Boş ver orayı. Gemiyi kaldır. Ha, şunu da halledin. Tamamdır. Şunu da yok edin. Oo, tamam, artık uçabildiğimize göre önümüzde kolay kolay kimse duramaz bizim. Şuna bak, şurada bir şey var. Bak bak bak. Aa, gördüm seni. Aha da gördüm. Hatta dur. Hazır şey yapıyoruz. Ben şuralara şöyle tarıtlar ekleyeyim. Oradan öyle rahat boş beleş geçemesinler. Bu şehir biraz bitap bir şehir gibi ama tamamdır. Alalım. Tamam. Uçakların hepsini şuraya bir koyalım. Şimdi şu gemili zımbırtı orayı alıyor ama o büyük ihtimal tek başına yetmeyecek. Şimdi ilk olarak nereye gidelim? Sarılar bize çok sıkıntı yaratıyor değil mi? Bak burayı bir şekilde aldırmamız gerekiyor bizim. Sarıların şurada bir şehri var. Elemanlar gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Şuradan bir tane daha al. Şunu kontrol 1 diye atacağım ben. Tamam. Onu seçince artık orayı seçer. Artı. Dur. Bak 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 bak. İndirin şunu. İndirin onu. Sen de gel bu esnada şurayı ele geçir. Hiçbir şey bırakmayacağım onlara. Baby'ler çabuk çabuk çabuk. Halledin bakayım bunu. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şimdi hemen geliyorsunuz. Hemen. Ah bak bak bak. Bunu da halledin. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunu 16.000'de neyle yok edelim? Bence buna bekleyelim. Gadget bomba. Bence gadget bomba bekleyelim. Ya da hadi bunu da görelim be. Aha gönderdi. Oo, bayağı bir şey yok etti. Uçaklar hemen gelin. Tabi diğer atacağımız bombalar daha da büyük olacaklar. Hemen gidin şuraya cap. Lan siz nereden bu kadar seri araba üretiyorsunuz lan? Hemen yok edin şu şehri. Oo. Şehri almak çok kolaylaşmış ki.
Şehirlerinden biri saldırı altında diyor da acaba hangisi? Tamamdır, burayı da aldık artık. Tabii ki de military yapıyoruz. Şimdi o burayı alıyor. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Hangi şehrin benim saldırı altında? Hiçbiri. Yellow Nation no more diyor. Sarı şeyler artık tamamen iptal oldu arkadaşlar. Bu arada şuraya ben bir tane şu tarıttan koyacağım ve buraya ne yapıyoruz? Fabrika falan kuralım. Böylece para income'ımız olsun. Şuraya da bir tane entertainment koyduğumuzda tamamdır. Başka koyabileceğimiz bir yer var mı? Dur bakayım. Seni oraya koysak. Seni bir al. Şuraya koy. Tamam mı? Yanına da ev koy. Şöyle yapsak. Şimdi 1600 income oluyor bu şekilde. Böyle yaparsam ya da şöyle 1200'e düşüyor ve bayağı da mutlu oluyorlar. Nasıl yapsam acaba? Şuraya koysak bir üzüntü oluyor. Ha iyi, böyle 2400. Bir saniye. Bu şekilde 2400 oluyor. Böyle yaparsak 2000'e düşüyor. Ama sıkıntılı yani, problemli oluyor biraz. Buraya yaptığımızda direkt 1600'e düşüyor. O zaman ama bu da bir işe yaramıyor ki. Yok, buradan alabileceğimiz bizim en fazla 1200. Şuraya koyacağız onu. Şuraya belki factory koysak yok. Başka koyabileceğimiz yer de yok. Şurada dekor mekor bir şeyler bıraksak siz biraz daha mutlu olur musunuz acaba? Ne bileyim, belki yeni evler falan yapabiliriz o zaman şuralara. Ha, ne dersiniz gençler? Tamam, mesela artık yeni bir ev falan yaptırır mısınız bana? Yok mu? Diyorsunuz. Peki. Tamam. Burayla daha fazla uğraşamayacağız. Burası ne? Aa, sahipsiz. Hemen sahiplenelim oraya. Hemen sahipleniyoruz. Burada Epic Fikimon'um var. Epic Fikimon zaten best Fikimon. 3000. Ha, bu arada sizin oraya gelirsek şurada solda binlik. Bunlar bana saldırıya geliyor. Dur.
Ben burayı unuttum bu esnada. Factory. Bir ev şuraya. Son olarak bir tane de şuraya entertainment koyduk mu? Tamamdır. Oh, yakın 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 yakın. Oha, kırmızılar bayağı ağır geliyorlar ha. Dur. Şuralara. Oo, tarıt da koyamıyoruz ya oraya. Neyse sorun değil. Şuradan bir tane daha uçak çıkartırım ben. Gelin bakalım. Kesin şunları. Adamların base'ine Godzilla girmiş ya. Oo. Godzilla'yı kurtarma zamanı. Hadi bakalım. Dur, şunların tarıtlarını keselim. Ben bu şehirleri özel bombalarla yok etmek istiyorum. Zaten geriye 2-3 tane şehir kalmış. Tamam mı? Şimdi bu böyle bir kalsın. Şurada unclaimed yer var. Sen git bakalım. Şu unclaimed yeri de ele geçir. Gelirim benim bir yükselsin. Burayı ele geçirdik mi? Yok. Hemen alıyorsun oraya. Tamamdır. Unclaimed yer bırakmayacağız. Böylece gelirimiz iyice yükselecek. Zaten 10.000 halihazırda oldu bile. Burası ne böyle ya? Yüzüklerin Efendisi'ndeki şu tepeye benziyor. Aha. Bir yer saldırıya uğruyor. Neresi ora? Burası. Gel. Uçaklar. Çökün buraya. Çök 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 çök. Diyeceğim de siz oraya gidene kadar zaten benim şehrimin şeyleri orayı temizledi. Şimdi ne yapacağız? Bakın bakalım ne açıldı burada. Nerede o? Direkt teslim bayrağı çektiler. Vay anasını. Direkt teslim bayrağı çektiler. Oo, Fatih çok beğendi bunu. Fatih bunu çok beğendi. Bu ne? Yeni bir uçak şeysi döndü de. Şimdi. Aa, yalnız buralar çöp mü oldu? Ne oldu öyle? Sanırım halk oraları tamir edecek zamanla. Şöyle yapsak. Sizlere ev. Ne yapıyorlar acaba?
Dur, entertainment koyayım da ben bari buraya. Belki mutlu olurlarsa şey yaparlar. Sen söyle, şuraları temizlerler. Buralar çünkü biraz garip oldu açıkçası. Beklemiyordum öyle bir sonuç doğuracağını ben o bombanın ama. Aha aha. Bu arada biz... Vay, burada da bir şeyler oluyor bak. Gene şu ahu ondan getirmişler buraya. Şuna biriktiriyorum ben buna. Destroys all cities. 48.000 diyor. Ben beklerim. Ben beklerim ona. Bu ne? Şurada bir şey saldırıya uğruyor. Kardeş siz hayırdır? Ha? Neyin derdindeler acaba? Gidin yıkın hemen şuraya. Ha, tamam. Kime saldırdıklarını zannediyorlarsa. One of your cities under attack. Tamam, burayı hallettik. Bir yerinin geliri yükselmiş. Burada gelir yükselmesi olmuş. Siz nereden vuruyorsunuz onları öyle? Dur, uçaklar yürüyün. Oo, buradan da gelmişler ya. Hay adi pislikler vay. Allah, tüm parayı uçaklara yatırdık ama yapacak bir şey yok. Şuraları halledin. Tamam, burada sıkıntı yok. Bunlar kendilerini savunuyor zaten. Olmadı en kötü ben 48.000'e kadar sardırırım bunu. Şunu da halledin. Şöyle. Şimdi burası Red Nation'da. Hala oh, bak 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 bak. Gençler, buraya da uğrasanız hani hiç fena olmayacak, biliyorsunuz değil mi?
Buranın savunma sistemi için ha bir tane daha takabiliyormuşuz. Tamam, iki tane olsun en azından. O kırmızılar tam dibinde. Bunlar ne yapıyor? Bunlar müzikler falan var bunların şehirlerde. Ne kadar çok ev falan yerleştirmişler ya. Factory, factory. Bayağı bir şeyler var ha. Benim şehirde anca alarmlar falan çalsın. Niye öyle? Dur bakayım, ben de istiyorum bir şeyler. Randomize müzik. Ne yaptım acaba şu an? Ha ha ha. Şuraya. Ha, bunları toparlıyorlar, söküyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sanıyorum ki zamanla bir şeyler yapabileceğiz. Bu arada kardeş burayı kırmızıların çok fazla yayılmasına izin vermemek lazım. Oo. Şu an bir nevi onların birbirlerini yok etmesini engelliyorum ki ben bomba atıp sonucu görebileyim. Benimkiler ne bulsa parçalıyor zaten burada şu anda. Tamam. Gelin bakalım, o kadar yeter oraya. Şimdi şurada bekleyelim biz. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi iki tarafın da birbirini yemesine müsaade etmiyoruz. Ya siz ne adi ne pisliksiniz lan. Ha? Parçalayın şunları. Tara. Taramıyorlar da ha. Halledin bakayım şunları. Siz gelin. Yıkın şunları. Şehrimde mutsuzluğa sebebiyet veriyor alçaklar ya. Bak bak bak, şuradan geliyor geliyor geliyor, maviler geliyor bak. Gidin girin şuraya. Sen de git şurayı geri al. Zaten kaptırmışsınız orayı. Hı. Bu arada 39.000 48.000'e bayağı az kaldı. Bayağı bayağı az kaldı. Dur bakalım, sen şurayı bir al hele. Tamam mı? Sonra aldıktan sonra benim şu nerede gemi aracım? Bak burayı hiç kaptırılmış umrunda değil yani. Şuradan bir tane daha çıkart. Git al şurayı. Bak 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 burada da. Bak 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 pisliğe bak bak. Gidin vurun lan şunu.
Siz oraya gidene kadar herhalde o zaten orayı alacak. Siz şurada durun. Siz de gelin. Sen de git şuraya. Oo, kırmızılar mavilerin bölgesini alıyor. Bunlar orada iyice büyüyorlar. Tamam, benimkiler de buraya alıyor. Benim income'ım biraz da ondan düşmüş. Bu arada artık bombamız hazır. Dur, burası benim. Tamamdır. Hadi bakalım, hazır mıyız? Bence ilk bunu mavilere atalım. Mavilerde deneyelim. Maviler çünkü başa bela oluyor. Git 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 git. Woo! Vay anasını be! Tek darbede bitirdim, resmen katliam yaptım. Oha, çok hoşuma gitti. Ama başka atamıyorum. Şuralara falan atmak istiyorum ben. Bundan da basmak istiyorum. Evet arkadaşlar, tüm gezegeni fethettik. Daha bir de uzay çağı var ama uzay çağına geçmeyeceğiz. Çünkü uzay çağı şöyle diyeyim, 500 bölüm çeksem bile bitmeyecek bir şey ve spor serisine saplanıp kalmak istemiyorum. Artık yeni serilere açılmanın vakti geldi. Zaten eğer takip ediyorsanız Subnautica serimiz var kanalda. Gayet de güzel açıkçası. Benim içeriği hoşuma gitti. Bugün yarın birkaç tane daha yeni seriyle tanışmanız söz konusu. Bir tanesi korku oyunu olacak. Çok kaliteli bir korku oyunu geliyor. Outlast falan değil. O zaten artık 9 milyar kere çekildi. Dediğim gibi gayet kaliteli, güzel bir korku oyunu geliyor. Diyeyim. Eğer seri hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, abone değilseniz tabii ki de ve videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Facebook grubumu takip etmeyi unutmayın. Tüm böyle güncel şeyleri, güncel haberleri, benimle ilgili olan şeyleri falan oradan paylaşıyorum. Takip etmeniz sizin için iyi olabilir. Dediğim gibi ayrıca böyle varsa bu tarz şeylerle ilgilenen arkadaşlarınız vesaire, beni onlara önerirseniz, sağda solda tanımama yardımcı olsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.